Merhaba çocuklar. Bugün yirmi Mayıs Çarşamba, haftanın üçüncü iş günü. Bugün birlikte çok eğlenceli bir deney yapacağız. Deneyimizin adı katı mı yoksa sıvı mı? Hazırsanız deney malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Bir tane kaba ihtiyacımız var. Bir paket mısır nişastasına ihtiyacımız var. Bir bardak su. Hazırsak deneyimize başlayalım. Önce kabıma bir paket mısır nişastasının hepsini koyuyorum. Daha sonra yavaş yavaş su ekliyorum ve bunları birbirine karıştırıyorum. İçindeki nişastayı suyla birlikte eritiyorum. Biraz dibine yapıştı. Onları da elimle kaldırıyorum ve karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Evet, böyle bir sıvı su elde ettim. Şu an karışımım sıvı.
Evet, elime dibine yapışan nişastayı alıyorum. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Bıraktım. Sıvı oldu. Gördünüz mü? Tekrar alıyorum. Elimle sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Şu an katı. Ama bırakıyorum, sıvı. Tekrar deniyorum. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Şu an katı. Bırakıyorum, sıvı. Evet çocuklar, deneyimiz bu kadardı. İsterseniz daha sonra bu e, eğlenceli karışımla e, oyunlar oynayabilirsiniz. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.